Selamun Aleyküm kardeşlerim. iki Haziran iki bin yirmi dört Merkezefendi Hazretleri'ni ziyarete geldik. Davet etmişti. Ee, tabii ki biz de e, geldik. Çok e, istekle, hevesle ne olduğunu anlamaya çalıştık. Birincisi e, böyle olduğu zaman kalbinize düştüğünde Allah dostları, türbeler e, mutlaka ki e, bunu duyun, anlayın. Eğer davet edildiğinizi anlayamıyorsanız bu tekrarlayacaktır. Zaman zaman yine aklınıza düşecektir. Bunu aklınıza geldiğinde mutlaka oradan davet olduğunu düşünün. Hani bunu işte bu e, nefisten gelir ya da şeytanı gelir gibi düşünüyorsanız eğer, hiçbir zaman şeytan sizi böyle yerlere çağırmaz. Bunu da göz ardı etmeyin. Şimdi geldik, geldiğimizde e, çok benim için çok e, özel bir durum oldu. Geldiğimde direktmen Musa Hazretleri, Merkezefendi Hazretleri aslında Denizli, Denizlilidir. İsmi de Musa'dır. Merkezefendi Hazretleri e, önce bir tedaviye aldı ki bundan ben çok mutlu oldum. Şöyle de geleyim bu arada. E, yatırdı. Bismillah dedi. İçeriye doğru bir e, elini attı. Böyle bir e, ne varsa aldı, temizledi. Allah razı olsun. Sonra bir e, şeffaf e, küvez tarzı düşünün. Bir şeyin içine koydu. Ve e, şu suyun olduğu yer, burada kuyu var. Kuyunun olduğu yere. Bu arada gürültüler olabilir. Çocuklar top oynuyor, kardeşlerimiz geliyorlar, ziyaretler var. Onun için e, endişe etmeyin. E, küvez gibi şeyin içine koydu ve e, hani bir çeşit radyasyon gibi düşünün. Bir çeşit nur gibi düşünün. Radyasyon demeyelim ama hani bir çeşit e, bir etkiye kalmamı istedi ki, ama o gelen hani e, nasıl söyleyelim, hani bir nokta varmış. Bu noktadan bir yayın varmış, bir ışık varmış, bir nur varmış da onun altına geldiğinde hani aydınlanıyorsunuz, rahatlıyorsunuz ve onun rahatlığı üzerineyim şu anda. Gerçekten ciddi olarak da çok rahatladım. Size söylememi istediği bir şey var. Dedi ki, benim dedi selamımı söyle. Buraya gelenler için e, olduğu gibi çevirmeye çalışıyorum. Önce cümleyi anlatayım, sonra üzerine konuşalım. Şimdi Merkezefendi Hazretleri'nin söylediğini anlatmaya çalışıyorum.
Benden selam söyle dedi. Benden selam söyle. Geliyorlar. Dertlerini, yüklerini buraya getiriyorlar ki biz onları dertleriyle ve yükleriyle burada bekliyoruz. Bazı yer oluyor ki onların dertlerini görüyoruz da onların dualarının kabulüdür. Biz de onların o dertlerinden kurtulması için dua edersek eğer, onların diğer ettiği duanın reddi anlamına da gelebilir dedi. Bunu ilet ve bunu dedi izah et. Şimdi konu bu kadar. Bundan sonrası bizim anlayabildiğimiz diğer eğitimlerden aldığımız bilgilerle aktaracağım. Kardeşlerim, e, dualarımıza dikkat edelim. Şimdi dua ederken aklımıza gelen her şeyi istiyoruz. Ben başka sohbetlerden, manevi sohbetlerden bunları aktarıyorum sizlere. Şimdi her şey için dua ediyoruz. Duanın içerisinde ümmetin ferahı için, kardeşlerimizin ya da insanların ferahı için, kurtuluşu için, bizden önce kabir hayatına geçmiş olanların selameti için olan duaları kast etmiyorum burada. Burada kast ettiğim, işte örneğin karşılaştıklarımla size örneklemelerle anlatabilirim bunu. Bir bayan kardeşimiz çok sıkıntılıydı. Bakın bunun da çok önemli. Lütfen dinleyin. Merkezefendi bunu anlatmadı. Söyleyeceğini söyledi. Bunları destekleyecek şekilde anlat dediği için anlatıyorum. Çok sıkıntılıydı. Ee, bir baktık ki Rabbim nasip etti. Öyle bir dua etmiş ki Efendimiz Aleyhisselam'ın selam olsun Efendimiz Aleyhisselam'a şefaatlerine cümlemizi nail eylesin inşallah. Ee, Efendimiz Aleyhisselam'ın eşlerine komşu olmayı istemiş hanım kardeşimiz. Haklı mı? Haklı. Bunu isteyince bunun tecellisi olarak da başlamış imtihanlar. Aslında imtihan değil. Onun istediği yere çıkabilmesi için basamaklara ihtiyaç var. O basamaklar da annemiz, babamız, komşumuz, eşimiz, rızkımız, yani parasal rızktan bahsediyorum. İşte benzeri hastalıklar. Bazı hastalıklar var ki bu senin kademe yükselmen, Allahu Teala'ya daha çok yaklaşmana sebeptir. İşte ettiği duanın neticesinde Kabul olmuş, doğrusunu Rabbim bilir. İmtihanları başlamış. İmtihanları ne için? Basamak olsun da Efendimiz Aleyhisselam'ın eşlerine komşu olabilsin diye. Çünkü öyle istemiş. Sonra kayınvalidesiyle problem yaşamaya başlamış. Bununla ilgili şikayet etmeye başladı. Sonra eşiyle ilgili problem yaşamış. Bunu anlattı ama bunlardan hep şikayetçi. Şöyle geleyim istiyorsan biraz döneyim. Şimdi bunlardan hep şikayetçi. Ee, rızkıyla ilgili, yani evin geçimiyle ilgili imtihanlar olmaya başlamış. Bunlardan kısmi olarak şikayetçi. Çocuklarıyla problemi var gibi. Şimdi siz demek istediğimi anladınız, uzatmayacağım. Denildi ki biz sadece hoparlörüz ve ona ilettik. Ettiğin duayı geri çek ve iyileş. Öyle deyince bu defa anlayamadı tabii ki. İzah ettik. Şu anda size anlattıklarımı anlatmaya gayret ettim. Netice itibariyle ettiğiniz dua eğer ki her duayı Rabbim e, teşrif eder ve her dua mutlaka tecelli eder. Ama burada, ama kabir hayatında, ama cennet hayatında, yani mutlaka ki tecelli eder. <coughs> Özür diliyorum. İşte o tecelli karşısında bizim bir emek veriyor, bir gayret ediyor olmamız lazım. Şimdi emek vermiyoruz, gayret etmiyoruz, dua ediyoruz. Dua ettikten sonra maddesel boyutta bizim bu istediğimiz makama çıkabilmek için hiçbir delillendirme olmayacağını düşünüyoruz. Halbuki biz o makama geçebiliyor, geçebilmemiz için buradaki hayatımızda onu hak ediyor olmamız gerekiyor. Tabii ki Rabbim hiçbir imtihana e, muhatap bırakmadan, imtihana sokmadan bizi o makama erdirebilir mi? Kesinlikle. Buna kadirdir, muktedirdir. Bununla ilgili bir problem yok. Ama genel olarak konuşuyoruz. İstisnaları değil. İşte bu makamlara gidebilmek için mutlaka ki imtihanlar olması lazım. Ve şöyle oldu. Şöyle analiz ettik. Dedik ki Efendimiz Aleyhisselam'ın hanımlarına komşu olmak istiyorsun. Efendimiz Aleyhisselam'ın eşlerinin nasıl yaşadığını, Efendimiz Aleyhisselam'a nasıl e, karşı gelmediklerini, ona nasıl saygı duyduklarını, ona nasıl hürmet ettiklerini, nasıl eşlik yaptıklarını, nasıl geçindirdiklerini, e, bütün bunları dedik okuman lazım. Okuduklarını da hayatında tatbik etmen lazım dedik. Konuyu belki uzattım ama bakın hiç uzatı, e, bundan rahatsız olmayın. Bunu alın. Herkes kendi duasının şablonunu yapsın.
Ve kardeşimize derdimizi anlatabildik. O da anladı, uydu mu duayı geri çekmek istemedi. Başka şekilde toparlayabilmek için gayret edeceğini söyledi. Allahu alem. Bir başka kardeşimiz sahabeler gibi olmak istemişti. Yani sahabe olamaz, bunu biliyoruz. Onun gibi olmak, bu hepimizin hayali isteği ya. İşte onlar gibi olmak istediğimizde bu defa <coughs> bugün infak yapabilmemiz için hem paramız olacak hem de yani malımız olacak ama malımızdan vazgeçebileceğiz. Şöyle düşünün, sahabeler gibi olmak isteyen kardeşlerimiz. Herkes kendi malını düşünsün. Hani benim bir malım yok diyorsunuz ya, evinizdeki koltukları, televizyonu, cep telefonunuzu, işte yirmi tane kaşığınız varsa evdeki kişi beş kişi beş tane bıraktınız on beş tanesini, yirmi tane bardak varsa üç tane bıraktınız işte on yedi tanesini gibi böyle düşünün. Hani böyle benim hiçbir şeyim yok diyerek bu işten çıkamazsınız. Çünkü istiyorsunuz, dua ediyorsunuz. Allahu Teala sizde olandan bekliyor, olmayanı beklemiyor. Onun için herkes kendini bir çekesin. Sahabeler gibi olmak istiyor gibi bak. Efendimiz Aleyhisselam'ı görmek lazım sahabe olmak için. Ama biz gibisi için, o yolda olabilmek için dua ettiğimizde sahabelerin yaşantısını okuyalım. Ve ne kadar yapabiliriz onu düşünelim. Şimdi ben konuyu uzatıyorum. Neden? Uzat dediği için emir aldım, uzatıyorum. Yoksa canınızı sıkmak istemiyorum. Biz sahabe gibi olmak istediğimizde sahabelerin de yaptığı gibi yapmamız gerekiyor. Bir tek Efendimiz Aleyhisselam'ı görememiş olacağız. Görmüş olsaydık sahabe olurduk ama sahabede görünce de son nefesine kadar da imanı götürüp imanlı şekilde de e, bu dünyadan göç etmek şartı da var işin içinde. Buradan da yola çıkarsak bu zamanda sahabe gibi de olmak istiyorsak eğer Efendimiz Aleyhisselam'ı görüyormuşçasına da yaşayarak, hareket ederek, imtihanlarda doğru geçerek imanımızı son nefesimize kadar taşıyıp oradan da kabir hayatına imanlı şekilde imanımızı götürüyor olmamız gerekiyor. Hani son nefese kadar diyoruz da ondan sonra iman bir yere gitmiyor. İman yine bizimle beraber geliyor. Çünkü orada girişte söyleyeceğiz. Rabbin kim denildiğinde e, kimin e, kulu olduğumuzu, hangi peygamberin ümmeti olduğunu Bu arada arada top da oynuyorum. Ee, anlatmak gerekiyor. İşte burada Merkezefendi Hazretleri'nin anlatmak istediği neydi? Dua ediyorsunuz. Ettiğiniz duanın karşılığını yaşıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Çünkü o anda şöyle bir tafsir oldu. İnsanlar geliyor, sırtında yük var. Diyor ki bak evladım, yükleriyle geliyorlar. Ettiği dua şu makama göre diyelim ki sahabe gibi olmak istiyor. Sahabe gibi olmak, ama orada sahabe geçmedi. Bunu ben türetiyorum. Sahabe gibi olmak istiyor gelen kardeşimiz. Öyle niyet etmiş. Ama ona göre de imtihanlar geliyor ve o imtihanları kabul etmiyor. Ya da o imtihanları doğru geçmiyor. Bu imtihanlara maruz kaldığında şikayet ediyor. Merkezefendi Hazretleri'nin söylediği şuydu. Benden selam söyle demesindekinin alttaki kalbime düşeni söylüyorum. Söylediği değil ama anladığımı söylüyorum. Burada da bu burası benim anladığım. Bakın. Merkezefendi Hazretleri'ni çokça seven gelen var. Allah razı olsun cümlesinden. Yakışıklım şöyle gel. Aslan parçası. Merkezefendi Hazretleri her gelen misafirini karşılıyor. Gelen misafirlerin üzerindeki yüküne bakıyor. Muhtemeldir misafirine ev sahibi ya ikramda bulunacak. İmtihanlarına bir bakıyor ki o imtihanları onları o dua ettikleri makama götürecek. Anladığım, onlar bu sıkıntılarından ya da bu imtihanlarından kurtulsun diye dua ederse, onlar bu imtihandan kurtulursa eğer bu sefer o makamı da elde edemeyecek. Yani şudur. Dua ettiniz, talep ettiniz, istediğiniz yere göre imtihanlar var, yaşayışlar var. Bunları doğru karşılıyor olmanız lazım. Bunu doğru anlıyor olmanız lazım. Biz ev sahibiz, anlıyoruz ama diyor yani, mealen söylüyorum, tefsiri gibi düşünün. Fakat sizin ettiğiniz duayı da fark edince size müdahale etmek istemiyoruz. Çünkü nihayetinde sonuç olarak alacağınız, nasıl güzel çekiyor mu yakışıklı orada? <laughs> Yok, kaçtı arkada geçti, bana dön. <laughs> Bak hala arkada. İşte nihayetinde ettiğimiz duaya dikkat edeceğiz de e, hocam gelenin yükünü de görüyor, duasını da biliyor. Müdahale etmek istemiyor. Çünkü müdahale ettiğinde o kişi makamına ulaşamayabilir. Makamına da ulaşamayınca bu defa iyilik mi etmiş oluyor, kötülük mü etmiş oluyor? Bunu da iyi anlamak lazım. Yani çok konuştum ama az bir özü de anlatamadım herhalde. Ee, Ettiğimiz duaya dikkat etmemizi istiyor Merkezefendi Hazretleri. Kaldırabileceğimiz kadar dua edeceğiz. Yapabileceğimiz kadar dua edeceğiz. Dua edip isteyeceğimizi, lütfen buraya dikkat. Dua edip isteyeceğimizi, isteyeceğimiz makamı önce daha önce geçmiş Allah dostları, Evliya Allah'tan olabilir, sahabeler öyle, nasıl yaşadıklarını kendimize bir örnek seçelim. Bir bakalım nasıl yaşamış, eşinden ayrı mı düşmüş, çocuklarıyla problem mi yaşamış, evini mi satmış, şehit mi olmuş, ee, neler yaşadığını anlayalım ve bir örnek seçelim. Ona göre dua edelim. Bunu da şundan söyledim. Lafı uzattım, belki karmaşık da gelmiş olabilir. Dedi ki hocam, ama başka bir hocam dedi. Dua ederken, çünkü bunu başka zamanda sohbetlerini almıştım. Onun için Merkezefendi Hazretleri e, kısa öz söyledi ve bunu izah et dedi. Dua ederken bize söyleneni söylüyorum. Kendine bir rol model seç, bir sahabe seç ya da bir e, maneviyattan, Allah dostlarından yani birisini seç. Onun makamına göre dua ediyorsun ya, o seçtiğin zatın hayatında neler yaşadığını gör. Muhtemeldir. Aynı imtihanları yaşayacaksın. Kabul ediyorsan dua et. Geçemeyeceğini düşünüyorsan, bakın buraya da dikkat. Ahir zamanda imanı kurtarmamız asıldır. İmanı kurtarma döneminde de olduğumuz için gerekirse ümmet için, insanlar için dua edeceğiz, ülkemiz için, evlatlarımız için. Bunu kast etmiyorum. Şahsımıza, kendimizin hedeflediği makam için talepte bulunuyorsak, bunu karşılayıp karşılayamayacağımızı, yapıp yapamayacağımızı düşünerek ona göre dua edelim ya da limiti düşürtelim. Hiç riske girmeyelim. Çünkü ahir zamanda da imanı kurtarmak ya ana temel. Riske girmeyelim. Duamızdaki isteğimizi azaltalım ama imanımızı sapasağlam götürelim. Ya da <coughs> ya da duamızın neticesinde ona göre gelen tüm sıkıntılar, hastalıklar, musibetler, imtihanlara göğüs gerelim de asla ve asla Allahu Teala'yı haşa suçlayıp benim kaderimde bu mu vardı, bu da bana olur mu? Ya da annem bana sıkıntı yaptı, babam bana mirastan mal vermedi. Karşılaştıklarımızdan söylüyorum. Eşim böyle davrandı. <coughs> Özür dilerim. İşverenim böyle yaptı gibi bu tür suçlamalara girmeyelim. Nihayetinde imanlı gitmemiz esastır.
İmanı kurtarabilirsek ne ala, ahir zamandayız. Şimdi Merkezefendi Hazretleri'nin söylediği yükleriyle geliyorlar. Onlara dua edelim mi etmeyelim mi? E, is, e, duaların neticesini yaşıyorlar. E, bunları da e, hocamız anladığım kadarıyla kendisini seven ve ziyaret edenlere diyor ki, dua etmişsiniz, duanıza göre yükünüz var sırtınızda. <coughs> Özür dilerim. Dua etmişsiniz, duanız kadar yükünüz var, imtihanlarınız kadar yükünüz var sırtınızda. Ya duanızı geri çekin, yüklerinizi bırakın ya da o yüklerinizle imtihanınızı verin, dua ettiğiniz makama erişin diyor. Merkezefendi Hazretlerini ziyaret ettiniz, geldiniz, bazı sıkıntılarınız vardır. Mutlaka ki dualarından nasiplenirsiniz de, çünkü ev sahibi. Bazı size göre, sizin nefsinize göre, hayallerinize göre istediğinizi yaptıramadıysanız suçlamayın da kimseyi. Bir duanızı düşürün. Çünkü siz talep ettiğiniz noktaya gidecek durumda değilsiniz. Ya gideceğiniz yere göre hazırlık yapın ya da gideceğiniz yeri yakına çekin. Merkezefendi Hazretlerinden selamlar, sevgiler.